Bir otomobilden daha fazlası olan Togg'un, dört sektör devi ve Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu, Anadolu Grubu, B M C, Turkcell, Zorlu Holding ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Togg'u kurmak için yirmi beş Haziran iki bin on sekizde güçlerini birleştirdi. Amaçları, fikri ve sınai mülkiyeti yüzde yüz Türkiye'ye ait küresel bir teknoloji markası ortaya çıkarmak ve Türkiye'nin mobilite ekosisteminin çekirdeğini oluşturmaktı. T on X sadece bir otomobil değil, aynı zamanda Togg ekosistemine bağlı ve hayatınızı kolaylaştıran çözümler sunan bir akıllı cihaz öne sürmesiyle, akıllı cihazınız sahip olduğu teknoloji ile kesintisiz olarak internete bağlanmayı, bu bağlantıyla nerede olursanız olun size çevrim içi olma imkanını sunuyor. Firmanın sunmuş olduğu, ön konsolunda yer alan uçtan uca ekran, hem sürüş deneyiminizi, konforunuzu ve çevrim içi yaşantınızı başka bir boyuta taşır, hem de yolcunun kullanabileceği eğlenceli içeriklere erişim olanağı sağlarken, sahip olduğu tüm bu özellikler ve ekosistem, sizlere akıllı cihazın içinde üçüncü bir yaşam alanı sunuyor. Bu da kullanıcılara otomobilinizi, ofisiniz, çevrim içi sınıfınız ya da arkadaşlarınızla sohbet edeceğiniz bir alan olarak kullanma imkanı verdiği belirtilmiştir. Aynı zamanda on iki noktadan, yeni nesil Meridian Premium ses sisteminin, T on X'e özel akustik şeması ve teknolojisi ile yolculuklarınız esnasında hi-fi bir müzik deneyimi sunuyor. T on X'in dualiteden ilham alan yalın dış tasarımı, akıcılığı ve gücü temsil ederken, modern ve özgün tasarımıyla Anadolu topraklarının köklü simgelerinden biri olan laleden esinlendiğini, otomobilin yoldaki imzası olarak algılanacak ön ızgarasına, bütünsel şıklığı tamamlayan jantlarına ve iç mekan detaylarına modern bir incelikle işlenen lale figürleriyle, coğrafyamızın kültür mirası olan bağı vurgulanıyor. Türkiye'nin bölgesel renklerinden esinlenerek hayata geçirilmiş altı farklı renk seçeneğiyle ortaya çıkmıştır. Bunlar, Gemlik, Anadolu, Kula, Kapadokya, Oltu ve Pamukkale olarak renk seçeneğiyle müşteriye sunulmuştur. Geniş ve ferah, yüksek kaliteli iç mekanıyla, keskin hatları ve akıcı dış tasarım çizgileriyle, kullanıcısını karşılayan otomobilin iç mekanında ise özenle seçilmiş, kaliteli ve şık malzemelerle birlikte yüksek teknoloji yer alıyor. Sürücüyle birlikte tüm yolcuları kucaklayan dijital bilgi eğlence ekranı, hem bilgilerin kolaylıkla takibini, hem de yolcuya özel içeriğin görünürlüğünü sağlıyor. Sınıfının en uzun diz mesafesiyle, yeni bir yaşam alanına dönüşen T on X, uzun aks mesafesine sahip olmasının getirdiği avantaj ile beş kişilik bir aileyi rahat ve konforlu bir şekilde ağırlayabildiği belirtilmiştir. Akıllı cihazın iç mekan tasarımından bahsetmişken, diğer bazı özellikleri şu şekilde belirtilmiştir. Anahtarsız giriş, elektrikli ve hafızalı ön koltuklar, elektrikli açılır kapanır bagaj kapağı, ısıtmalı ön ve arka koltuklar, kablosuz şarj özellikleriyle öne çıkmaktadır.
Tasarlayıp üretirken güvenliğinde ön planda tutan firma, T on X akıllı cihazları, gelişmiş sürücü asistanı ve güvenlik özellikleriyle, sınıfının en iyi güvenliğine ulaşmak için en son teknolojiyle ürettiklerini, titizlikle tasarlanmış ağırlık dağılımı ve daha düşük ağırlık merkeziyle birlikte geliştirilmiş elektronik denge sistemi, yolcu güvenliğini maksimumda tutmak için yedi hava yastığıyla üretilmiştir. Performans özelliklerine gelecek olursak, menzili beş yüz yirmi üç kilometre, şarj süresi yirmi sekiz dakikada yüzde seksen doluluk, sıfır ila yüz kilometre bölü saniye yedi virgül dört saniye, azami beygir gücü iki yüz on sekiz P S. Trago hızlı şarj istasyonlarıyla yüksek performans geniş kapsam alanıyla, otuz dakika içinde yüzde seksen doluluk oranına ulaşırken, yüz seksen kilowatt D C şarj ve yirmi iki kilowatt A C şarj kapasitesi ile yüzde yüz yenilenebilir enerji yüksek performans sağlıyor. Geniş kapsam alanıyla hedef seksen bir ilde, altı yüzden fazla konumda, iki bin şarj soketiyle, Türkiye'yi uçtan uca kapsayacak şarj ağı sunmasıyla avantaj sağlıyor. Doğuştan elektrikli T on X ile sınırların ötesine geçmek mümkün olduğunu, Türk insanı yaparsa en iyisini yapar sloganıyla, bir devrim yaratıldığı belirtilmiştir.